Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı, çok güzel bir model çalışması yapacağız birlikte. Şöyle evde olan ince iplerim vardı. Şöyle iki nokta iki milim bir tığım var, ince uçlu. Şöyle iple tığı tekrar göstereyim. Şöyle de bir çanta sapım var. Bu çanta sapını hazırlamayı planlıyorum modelime. Hemen şimdi modelin yapımına birlikte başlayabiliriz. Şöyle alayım. Önce mor ipimi alıyorum. Şuraya hemen dokuz tane sık iğne yapacağım. İpimi de bir taraftan yediriyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu ipimi de kesebilirim. Buradan çıkan ipi. Evet. Şimdi bir diğer sarı ipimi alacağım. Hemen şöyle şuradan içinden geçirip başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tepeye bir aldım. bir, iki, üçüncüye battım. Pardon. bir, iki atlayıp üçüncüye şöyle iki zincirden sonra batıp ikili trabzan yaptım.
Tepeye bir kez aldım. Hemen önündeki sık iğneye bir, iki, üç, tepeye alıyorum hep. dört, beş, altı kez aynı noktaya battım. Tek seferde çekip bir fıstık yaptım. Tepeye bir aldım. Hemen devamındaki trabzana battım. Şöyle ikili sık iğne tepesine battım. İkili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Tepeye bir aldım. Şöyle kenardaki üçüncüye batıp ikili trabzan yaptım. Şimdi şu ipimi hemen yok edeyim. Evet, şimdi mor ipimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle sarıdan geçirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle bakın, buradaki trabzan tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Şu yandaki ikili trabzan içerisinden geçtim. bir, yine aynı şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, tam sekiz kez, tam sekiz kez ilmek çıkardım. Şimdi şöyle üçünü bir tığımdan çıkardım. Üçünü bir tığımdan çıkardım. Şöyle üç üç tığımdan çıkara çıkara yukarı kadar çıkıyorum arkadaşlar.
En son kalan üçümü de tığımdan çıkardım. Şöyle çevirdim bakın. Şu şekilde çevirdim. Tepeye bir aldım. Hemen şuradaki o boşluğum içerisine bir tane ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Fıstığımın tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Fıstığımın bu yanına geçip ikili trabzan yaptım. Hemen bu tarafa da yine aynı işlemi uygulayacağım. bir, iki, çok güzel oluyor bu. Gerçekten çiçek gibi. üç, tek renkte yapabilirsiniz. dört, beş, altı, yedi, sekiz kez battıktan sonra üç üç çıkarmaya devam ediyoruz. üç üç tığımızdan çıkarıyoruz. En son kalan üçü çıkardım. bir iki zincir çektim, tepeye bir aldım. Şu beş zincirimin üçüncüsüne batıp bakın bu sırayı böyle tamamladım. Şimdi gel gelelim bir diğer sıramıza. Yine sarı ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tepeye bir aldım. Şöyle bakın. Hemen şu üç trabzanın birincisine batıp ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. İkinci trabzanıma üç, dört, beş, altı kez batıp yine fıstığımı yapıyorum. Hemen yanındaki trabzana da e, yuvamı yapıp bir iki zincir çekiyorum ve de buraya geliyorum. Şöyle buraya da ikili trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi gel gelelim bir üst sıramıza. Buraya kadar geldim. Şimdi sarı ipimi Bunun içerisinden geçireceğim. İpim koton ip olduğu için biraz zorlanacağım. Şimdi çeviriyorum arka kısmını arkadaşlar. Şimdi fıstığımı ters taraftan yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepeye bıraktım. Bakın şurada üç tane trabzanım vardı. Hemen şu birinciye battım. İkili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Hemen onun yanındakine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan yaptım. Tek seferde çıkardım. Tepeye bir aldım. Hemen üçüncü trabzana batıyorum. bir, iki zincir çektim. Şu çektiğim beş zincirli üçüncüsüne battım. Evet, e, şimdi şuradan devam edeceğim arkadaşlar. Sarıyla bunu buraya kadar geldim. Şimdi ters taraftan gitmeyi göstereceğim sizlere nasıl gideceğimizi. Şöyle hemen bunu yükseldim buraya. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Tepeye bir aldım. Şimdi aynı bu taraftan değil, bu sefer düz tarafından, düz tarafını çevirerek altı kez dolduracağım. Tığımı aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon sekiz kere, yedi, sekiz kere yine doldurdum. Yine üçünü bir çıkıyorum tığımdan. Üçünü bir çıkıyorum tığımdan. üç üç sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar.
Son üçü de birlikte çıkıyorum. Evet, şimdi şöyle şöyle çevirdim hemen. Tepeye bir aldım. Bakın şöyle göstereyim size. Bu boşluğa tekrar bir tane ikili trabzan, fıstığımın tepesine bir tane ikili trabzan, yan boşluğa yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın çevirdiğim zaman aynı şekilde modelim oluşmuş oluyor. Tepeye bir alıyorum. Düz tarafını çeviriyorum yine elimde. Yine burayı da sekiz defa dolduruyorum. iki, üç, hepsini tığımda tutuyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine üç üç tığımdan çıkarmaya devam ediyorum. Sıra başına kadar en son kalan üçü birlikte çıkarıyorum tığımdan. Ve bakın şöyle şuraya geldim. Gördüğünüz gibi bir zincir çektim hemen. Hemen şuraya sarının içerisinden geçersek ikili trabzanla çıkardım. Sarının içinden geçip sarıyı yukarı alıyorum şimdi tekrar. Bakın şöyle tutalım. Evet. Gördüğünüz gibi e, her iki taraflı da tam oturuyor model. iki, üç, dört, beş. Şurada gördüğünüz gibi üç trabzan vardı. Hemen birincisinden girip ikili trabzan yapıyorum. Tepeye bir alıyorum. İkincisini altı kez doldurup altı tane tek seferde çıktım. Hemen başına ilmek alıp şu üçüncü trabzanıma da batıp iki zincir, şu beş zincirimin üçüncüsüne batıyorum. Bakın şimdi buradan düz olarak devam edebiliriz bu sefer.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yine önce bu tarafa, sonra bu tarafa doldurup modeli tamamlayacağız arkadaşlar. Ben biraz büyüteyim. Model gerçekten çok güzel oluyor. Biraz büyüteyim, geleyim. Evet, model e, bu kadar arkadaşlar. Ben biraz uzattım. Bunu her alanda kullanıp değerlendirebilirsiniz. Dileyen bileklik yapar, dileyen çanta askısı yapar, dileyen tek renk yapar. Dediğim gibi her alanda kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.